Merhaba arkadaşlar, temel iktisadi kavramları incelemeye devam ediyoruz. Bu dersimizde temel ekonomik sorunları ve temel ekonomik sistemleri inceleyeceğiz. Öncelikle temel ekonomik sorunlarla başlıyoruz. Bir ekonominin cevap bulması, çözmesi gereken temel üç ekonomik sorun ne üretileceği, nasıl üretileceği ve kimler için üretileceğidir arkadaşlar. Bunları sırasıyla inceleyelim. Ne üretilecek sorusu toplumun ihtiyaçlarını karşılamak için hangi mal ve hizmetlerin üretileceğine karar verilmesidir. Ekranda görüyorsunuz. Yani toplumun elindeki imkanlar dikkate alındığında nedir? Üretim yapmak için kullanabileceklerini kastediyorum. Bakın şuraya yazmıştım. Bir ekonominin elindeki imkanlar dediğimiz zaman emek, yani iş gücü, sermaye, makina, teçhizat, bina stoğu, doğal kaynaklar, su, toprak, güneş enerjisi, madenler. Acaba bu kaynakları hangi tür malların veya hizmetlerin üretilmesi için kullanmak en doğrusu olur? Yani elinizdeki iş gücünü, sermayeyi, doğal kaynağı kullanarak tarımsal üretime mi ağırlık vermelisiniz? Eğitim, sağlık hizmetleri üretimi gibi bir alana mı kaynakları daha çok aktarmak doğru olur? Konut ihtiyacı mı, konutların yenilenmesi mi söz gelimi daha öncelikli? Beyaz eşya üretimi mi daha öncelikli? Bakın ben alternatiflerden sadece birkaçını ders öncesinde bu notun üzerine yazmışım. Mesela milli savunma harcamalarını arttırmak, olası bir savaş durumu söz konusuysa yakın gelecekte savunma harcamalarını arttırmak mı? İşte bu olasılıklardan hangisini tercih edeceği ekonominin karar verilmesi gereken, cevap bulunması gereken ilk önemli sorun. Ne üretilecek? İşte bu noktada kaynak dağılımını en etkin şekilde yapmanın arayışı içinde olur ekonomiyi yönetenler. Toplumun ihtiyaçlarını karşılamak için hangi mal ve hizmetlerin üretileceğine karar vermek. Yani öncelikli ihtiyacın tarımsal üretim veya konut üretimi olduğuna karar verilmişse, eğitim, sağlık, beyaz eşya, savunma harcamaları gibi harcamalar ikinci plana bırakılabilir kısa dönemde. Uzun dönemde bunlara tekrar ağırlık verilmek üzere.
Cevap aranan ikinci temel sorun nasıl üretileceği sorunu. Yani diyelim ki ne üreteceğinize karar verdiniz. Verilen karar tarımsal ürün üretimini arttırmak olsun veya konut üretimini arttırmak olsun veya tekstil üretimini, tekstil ürünleri üretimini arttırmak olsun. Peki bu üretimi nasıl yapacaksınız? Yani yönteminiz ne olacak? Bu yöntem emek yoğun teknoloji mi yoksa sermaye yoğun teknoloji mi kullanacak? İlerleyen derslerde daha detaylı göreceğiz. Emek yoğun teknoloji demek bir malın veya hizmetin üretilmesinde işçi kullanımının makine teçhizat kullanımına göre daha fazla olması demek arkadaşlar. Sermaye yoğun teknoloji de tam tersi. Yani bir birim mal üretmek için 10 birim emek kullanılırken 15 birim sermaye kullanılıyorsa buna sermaye yoğun teknoloji denir. İşte bu iki teknolojiden hangisinin öncelikli olacağı ya da tercih edileceği de cevap bulunması gereken diğer önemli bir sorudur. Buna da cevap ekonomiyi yönetenler tarafından, ilgili bürokratlar tarafından bu soruya da cevap aranır. Yani üretimine karar verilen mal ve hizmetlerin hangi üretim tekniğiyle üretileceğinin kararlaştırılması. Eğer doğru tercih yapılırsa teknoloji tercihinde etkinlik, yine bakın etkinlik kavramı, efficiency burada karşımıza çıkıyor. Nasıl üretilecek sorunu teknoloji tercihinde etkinliğe ulaşmak anlamına gelir. Cevap aranan üçüncü önemli sorun kimler için üretilecek? Bir ekonomide üretimi yapılan malların nasıl tercih edildiği, hangi teknolojiyle üretileceğine karar verildiğini varsayalım. Diyelim ki üretimi yapılan mal ve hizmetler gıda, tekstil, konut ve bunun gibi tercih edilmiş olsun. Bakın ben buraya üretimi yapılan mal ve hizmetler şeklinde bunu yazmıştım. Üretimi yapılan mal ve hizmetler nelerse bu noktadan sonra da daha yakıcı bir soruna cevap aramak gerekir. Bu sorun da bu üretimi yapılan mal ve hizmetler kimlere ne kadar ulaştırılacak? Toplum kesimlerini çalışanlar, işçiler, memurlar, sermaye sahipleri, yurt dışındaki tüketiciler, eğer uluslararası ticareti de işin içine katıyorsak böyle tanımlamak mümkün. Acaba üretiminizi iç piyasa için mi yapıyorsunuz, dış piyasa için mi? Söz gelimi Çin Halk Cumhuriyeti günümüzdeki yüksek gayri safi yurt içi hasılasına üretimini uzun yıllar dış piyasa için planlayarak ulaştı.
Türkiye ekonomisi 1980 öncesi dönemde üretimini iç piyasa için organize etmişti. Türkiye ekonomisi derslerinden bunu biliyoruz. İç piyasa için üretim yaparken de bu üretimden doğan zenginliği işçilere, memurlara ya da çalışanlara genel olarak mı daha çok aktaracağız? Yoksa sermaye sahiplerine, firma sahiplerine ya da müteşebbislere mi daha çok aktaracağız? Bu da ekonominin yanında siyaset biliminin de konusu olan bir diğer önemli soru. İşte burada toplumsal refahı en yüksek yapacak şekilde bu dağıtımın yapılması hedeflenir. Kimler için üretilecek mal ve hizmetler kimler için üretilecek sorunu bölüşümde etkinliğin sağlanmasına yönelik olarak cevap aranan bir sorundur. Diğer ana başlığımıza geçiyorum buradan. Temel ekonomik sistemler. Yine iktisat konularını anlayabilmek, genel olarak ekonomi teorisini takip edebilmek için bazı ekonomik sistemleri temel düzeyde de olsa tanımlarını doğru bir şekilde biliyor olmak gerekir. Ekonomik sistemlerden ilki piyasa ekonomisi sistemi ya da kapitalizm. Arkadaşlar, eğer kapitalizm, Türkçeleştirirsek ana malcılık, yani üretim araçlarına sahip olanların sözünün daha çok geçtiği sistem diyebiliriz kapitalizme. Ekonomik sorunların çözümü kapitalist sistemde piyasaya bırakılır. Yani arz ve talep güçlerinin belirleyiciliğine bırakılır. Devletin ekonomik yaşama müdahale etmesi istenmez. Yani kapitalist sistemde devletin ekonomik yaşama müdahalesi en alt seviyede olmalıdır. Çünkü devletin ekonomik yaşama müdahalesinin bu sol tarafta bahsettiğimiz temel ekonomik sorunlara en etkin cevapların üretilmesini zorlaştıracağı varsayılır. Tabii son derece tartışmalı ve aksi de ileri sürülebilecek bir görüş. Tüm üretim araçlarının ve toprağın mülkiyeti özel sektöre aittir pür kapitalist sistemde. Bakın, kapitalist sistemde bireysel çıkarlar önceliklidir. Yani şuna inanılır, bireylerin çıkarları ne demek? Biraz daha açalım, ilerleyen derslerde göreceğiz. Mesela tüketicilerden bahsediyorsak, tüketicilerin bireysel çıkarları faydalarını maksimize etmek üzerine. Firma sahiplerinden bahsediyorsak, sonuçta onlar da birey olarak kabul edilebilirler. Karlarını maksimize etmek üzerine kurulmuştur. Bireyler karlarını, çıkarlarını, faydalarını maksimize ettiklerinde tüm toplumun da en yüksek fayda düzeyine, refah düzeyine ulaşacağı kabul edilir. Bu kapitalizm.
Kapitalizmde özel mülkiyet esastır. Bunun tam zıttında karşı cephede kumanda ekonomisi sistemi ya da komünizm vardır. Tarihsel süreçte pür komünist bir ekonomi, aynen pür kapitalist bir ekonomi gibi aslında görülmemiştir. Bunların ikisinin bir kombinasyonu şeklinde tanımlanabilecek bir karma ekonomik yapı hakimdir. Birazdan ona da değineceğiz. Kumanda ekonomisi sisteminde ekonomik sorunların çözümü kamu otoritesine, yani devlete bırakılır. Devlet ekonomiye yoğun bir şekilde müdahale eder ve tüm üretim araçlarının mülkiyeti devlete aittir. Yani özel mülkiyet yoktur diyebiliriz. Özel mülkiyete izin verilmez. Özel mülkiyet yoktur. Şöyle yazabilirim. Özel mülkiyetin olmadığı, tüm üretim araçlarının ve toprağın mülkiyetinin devlete ait olduğu komünizmde toplumsal çıkarlar maksimize edilmeye çalışılır. Toplumsal çıkarlar ve birey değil toplum öne çıkarılır ve bütün az önce sol tarafta gördüğümüz o üç soruya verilecek cevap toplumsal faydayı maksimize edecek, refahı maksimize edecek şekilde aranır kumanda ekonomisi sisteminde. Günümüzdeki hakim sistemin bu ikisinin bir karması olduğunu söyleyebiliriz. Liberal kapitalizm. Liberal kapitalizm, ekonomik sorunların çözümünde hem özel sektörün hem de devletin rol aldığı bir model. Bunun özellikle 1929 krizinden sonra 1936'da John Maynard Keynes'in meşhur kitabı İstihdam, Faiz ve Paranın Genel Teorisi'nin yayınlanmasından sonra tüm dünyada hakim olan bir yöntem olduğunu, tercih edilen bir sistem olduğunu söyleyebiliriz liberal kapitalizmin. Liberal kapitalizmde, yani karma ekonomik sistemde devlet ekonomiye müdahale eder, bu kapı açıktır. Ama şöyle bir kısıtla özel sektörün yetersiz kaldığı durumlarda müdahale etmesi arzu edilir. Üretim araçlarının mülkiyeti hem özel sektörde hem de kamu sektöründedir. Yani özel sektörün mülkiyetinde olan üretim araçları ve toprak da vardır. Devletin mülkiyetinde olan üretim araçları ve toprak da vardır. İşte bu yapıda bireysel çıkarlar ve toplumsal çıkarlar aynı anda gözetilmeye çalışılır. Günümüzdeki tüm ülkelerin bir şekilde Bu karma ekonomik sisteme dahil olduğunu söyleyebiliriz. Aralarında ton farkı vardır. Bazı ülkelerde bireysel çıkarlar daha öne çıkarılmışken, mesela Amerika Birleşik Devletleri gibi, yani kapitalizme yakın bir sistem tercih edilmişken, bazı liberal kapitalist ülkelerde ise toplumsal çıkarlar daha öne çıkarılmıştır. Buna örnek verebileceğimiz ülkelerde İskandinav ülkeleri, İsviçre, Norveç gibi ülkeler, Lüksemburg gibi ülkeler olabilir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.